Arkadaşlar bugün sizlere Agario videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar biz bu siz videodan erken çektik. Gördüğünüz gibi hemen görüyorsunuz yedinci sıradayız. Siteyi gösteriyoruz. Site Agar Agario oynuyor. Skorumuz yedi bin yüz dört yüz doksan iki oldu arkadaşlar. Yarımda bir gün
Arkadaşlar bütün abonelerimiz gitti.
tekrar abone olmayı unutmayınız. Bugün yanımızda Emre ile Emrullah var. İlk Emre oynuyor. Ondan sonra Emrullah oynayacak. Ben bir gün oynamayacağım. Kameraman olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada dikenliler var. Şurada dikenliler var.
Sivri sivri olanlar dikenli oluyor. Normalleri yuvarlak.
Evet arkadaşlar.
Çok büyüdüğünüzde aradaki farkı fark edemezsiniz.
Hadi belleş Emre. O altıncı sıraya geçtik arkadaşlar. Skorumuza bakıyoruz.
sekiz bin.
Evet arkadaşlar. Bundan sonraki videomuz Counter olacak değil mi arkadaşlar?
Evet.
Counter Strike.
Beşteyim.
O beşinci sıraya geçtik.
dokuz bin skorla.
dokuz bin skorla. Hadi birleş. Oh.
Ha.
Ghost.
Ekran kadar olsun.
Niye, niye space yapıyorsun?
Bak.
Aa, patladı arkadaşlar.
Dikene patladı. Şurada da diken var.
Orada da var.
İstiyorsanız gidelim. Tüm par
Dikeni yedim. Dikeni yedim oğlum. Aha geliyor.
Arkadaşlar skorumuza bakın.
full par geliyor. Geliyor diken. Full parçalandıktan sonra dikenleri yiyebilirsiniz.
Aa adam. Tövbe. Geliyor. Üstümüze geliyor.
G S'yi
Hadi girelim. Girelim birbirimize hadi.
girelim beyler. Gir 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 gir.
Hadi. Hadi.
Yer seni, kaç yer kaç kaç.
Aa. Aha aha aha.
Aha, alacağız alacağız. Altıncı sıraya geçtik. <laughs>
Büyük bir kapışma.
Büyük kapışma arkadaşlar.
Sen adama veriyor.
Emre oynuyor. Emrullah'ımız oynuyor.
Oo, bir tane adam geliyor. Bir tane başka adam geliyor.
Aha aha kaç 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 kaç.
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Birinci adam.
Aa, bakıyoruz. Aa, yedinci sıraya geçtik. Arkadaşlar birinci sıra.
Aha attı space'i.
Oo.
Arkadaşlar öldükten sonra size ayarları falan göstereceğiz.
Dokuzdayız.
Nasıl puan çıktığını göstereceğiz. Öyle şeyler arkadaşlar. İlk önce ölelim.
Dokuz olduk.
on iki bin skorla.
on iki bin önceki skor kalıyor böyle.
Büyük kapışmaydı.
O kadar büyüdük arkadaşlar. Bu Emre'ciğimiz hemen patladı. Emre'yi görüyoruz, gösteriyoruz.
Aha, yeni tecavüz.
Bu Emre. Bakın arkadaşlar, bu da abisi Emrullah.
Bilerek, bilerek, evet.
O
Aa, yenildik.
Bilerek yandık.
Yandık arkadaşlar.
Şimdi bak şurada ayarlar butonu var. Ona tıklayıp mesela isim, skin, renk diyor.
Emre sen çeksin.
Sohbet var, keskinlik var, puan var. Puan dediğinizde sizin en başta puanınızı gösteriyor. Oyuna başla dedik.
Başlayalım.
E S C'ye tıkla.
Oyuna başla.
Oraya ismimizi yazalım.
Türkler.
Bir tane nick ismi yazsana.
Evet bak gördüğünüz gibi en başta başladığımızda ondu, şimdi iki yüz on oldu.
Arkadaşlar bakıyoruz.
Bir, bir nick, bir nick, nick ismi yazalım bundan sonra.
Hemen dokuzuncu sıraya geçtik. Bu sefer Emre oynamıyor. Emrullah oynuyor arkadaşlar. Yani niye siz space atıyorsunuz ya? Hemen gördüğünüz gibi sekizinci sıradayız. Birinci sırada Enis.
otuz dört yetmiş dört.
Arkadaşlar bundan önce yemlere gel, yemlere gel.
Bir yandan da şey göstersek. Nick yazmayalım.
Aynen.
Aha geliyor geliyor. Sana V attı adam birleş.
Skorumuzu oradan bakmamızı, buradan bakmamıza gerek yok.
Aha geliyor. Kaç.
Buradan bakalım.
Aha kumbalıyı.
Uuu, yedik.
Ver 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 abi ver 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 ver.
Ver ver abisi, gel ver ver.
Sen de ona ver.
Team olalım bakalım.
Gördüğünüz gibi altıncı sıradayız.
Altı.
Space atacak bana.
Hayır, onu atıyor. Hayır.
Aha, hayır, hayır, hayır.
Gel abi gel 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 yemlere. Bu beni köşeye kadar sıkıştıracak.
Sana oyun oynuyor, kaç bence.
Ama bak orada dönen şey var.
Yerim patladı.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Çok güzel çok güzel.
Oo, oh bitch, I like the beach. Oh bitch, I like.
Of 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 of.
Oh bitch, I like the beach.
Ye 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 ye.
O dört, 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 dört.
Oo. Dördüncü sıradayız. Üçüncü sıradayız arkadaşlar.
Space, space.
Hayır atma.
Attı bile.
Skorumuza bakıyorsunuz arkadaşlar.
yedi bin iki yüz.
yetmiş üç.
Toplam skor burada.
yedi bin üç yüz.
on beş bin dört yüz on.
on beş bin.
Bunlar bu skor ama toplam skor on beş bin. Hadi be, hadi be.
Blaze Blaze Space at.
Birleşebilsem çok güzel olacak ama. Üçüncüyüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir video sekiz dokuz dakika olacak. altıncı dakikayı bitirdik.
Oradan zaten görebilirsiniz. yedi dakikadayız şu an. yedinci dakika.
Ve
Birleşelim.
dördüncü sıradayız arkadaşlar.
dört.
Arkadaşlar birleşsek çok büyük olacağız.
bire G S girdi. Beni yiyen iki şu an. G S ikide. Beni yiyen adam. Dikkat et şurada.
Dikenler var.
Emre yiyen adam.
Birleşse.
Emre yiyen adam burada geliyorsunuz G S.
İkinci sırada.
Pis G S. Hiç G S'yi sevmiyorum. Pis G S. Bu G S ile
Fenerliyiz.
Arkadaş.
bu da Fenerli arkadaşlar. Ben de tabii ki de Fenerliyim arkadaşlar.
Hadi ya.
beş.
Birleşsek çok güzel olacak. Kocaman olacağız.
Arkadaşlar toplam skorumuzu görüyorsunuz.
on altı bin.
Birleş ya. G S, iki tane G S var.
Öne gelme, öne gelme, öne gelme gözüm.
Arkadaşlar iki tane G S var.
Biraz öne, biraz.
Biri sekizde, biri ikide.
Tamam, biraz da öne. Sen ayarla.
Aa bak arkadaşlar. Önceden birinci, şu an dokuzuncu.
Yemiş. Troll diye birisi yemiş.
Arkadaşlar bu video böyle gidiyor.
Yani. Beşinci sıradayız arkadaşlar. Toplam skorumuzu görüyorsunuz.
Hadi ya birleş ya. İki dakika birleş.
Abi ne zaman birleşeceğiz ya?
Space at ya, öyle daha çabuk birleşir.
Ha adam geliyor, adam
Atma, atma.
Adam geliyor.
Uç, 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 a.
geliyor, adam geliyor. Uç abi, uç abi, uç.
A.
Gel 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 gel.
Adamı görüyorsunuz.
Gel gel.
Gel babana gel, babana gel.
Aha yedi, yedi, üç, üç,
Of of yirmi iki bin.
Üçüncü sıradayız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve yirmi dokuz.
İki. İki olduk.
İki olduk arkadaşlar. Ve skorumuz.
Birinciyiz, birinci.
bir.
Birinciyiz arkadaşlar.
otuz üç bin skor.
Birinciyiz arkadaşlar.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar.
Parçalandı.
Birinciyiz arkadaşlar.
Parçalandı. Parçalandı.
At abi space'i.
Rahatız abi ya.
Çok rahat.
Birinci sıradayız.
Bir part, en büyük parçamız on altı bin.
Birinci sırada gidiyoruz ya. Birinci sırada gidiyoruz arkadaşlar.
En büyük parça
Arkadaşlar yani bunun hilesi de var.
on üç bin beş yüz.
Hile öğrenmek istiyorsanız gelecek videoda görüşürüz arkadaşlar.
Gelecek videolarda hileler de deneriz.
A arkadaşlar arkadaşlar bundan sonraki video ama Counter Strike olacak.
Evet. Birleşeceğiz galiba. Aha. Çok güzel.
Videoda burada, videoyu da burada kapatalım.
Arkadaşlar videomuzu videomuzu da burada birinci olarak kapatıyoruz arkadaşlar.
Birinci olarak burada.
Gelecek videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.